Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Bilal Tanış. Tarihi çok seviyorum. Tarih kitapları okumayı çok seviyorum. Bugün size Yavuz Sultan Selim'i anlatacağım. Yavuz Sultan Selim bin dört yüz yetmiş yılında Amasya'da doğdu, aynı benim gibi. Hmm, Yavuz Sultan Selim ikinci. Bayezid'in oğluydu ve sancakta otuz yıl görev yaptı. İkinci Bayezid vefat edince bin beş yüz on ikide tahta çıktı. Ve bin beş yüz on dörtte İran Şahı Şah İsmail'e sefer düzenleyerek Çaldıran Ovası'nda yapılan savaşı kazandı. Çaldıran Savaşı'nı böylelikle atlattı. Sonra vakit kaybetmeden Mısır, Mısır'a doğru yöneldi ve Cengiz Han'ın geçemediği Tih ve Sina çöllerini bir gecede geçiverdi. Bu seferlerde Mimar Sinan da vardı Mısır seferinde. Mimar Sinan Yeniçeriydi o zamanlar. Mısır seferine katılmıştı. Mısır seferiyle ilgili aklıma bir hikaye geldi. Yavuz Sultan Selim bir gün Yeniçeri ağasına tüm Yeniçerilerin heybesini kontrol edilmesini ve haram bir mal çıkmamasını emrettiğini söylüyor. Sonra Yeniçeri ağası tüm Yeniçerilere bakıyor, bakıyor heybelerine. Heybelerden öyle haram mallar çıkmıyor. Böylelikle Yavuz şöyle bir dua ediyor. Allah'ım, bana haram yemeyen bir ordu verdin. Eğer bir kişi bile haram yeseydi Mısır seferinden vazgeçerdim diyor. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra hemen fetihlere yönelerek hemen daha fazla fetih yaparak Osmanlı'yı çok büyüttü. sekiz senede seksen senelik iş yaptı Yavuz Sultan Selim. Ve Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra tüm Yeniçerilerde bir sevinç görülür.
Ne de olsa Yavuz halifeliği Osmanlı'ya taşıdı. Oğlu Süleyman, yakında Kanuni olacak olan Süleyman, o zamanlar sancaktaydı. Sancak işini yapıyordu. O zamanlar şehzadeler sancaklara gönderilirdi. Birinci Ahmet dönemine kadar. Evet, Yavuz Sultan Selim, Yavuz Sultan Selim'in en büyük hayranlarından biri, ondan yaklaşık üç yüz dört yüz yıl sonra yaşamış olan torunlarından Abdülmecid Han idi. Osmanlı'da Sultan Abdülhamit'in babasıdır Sultan Abdülmecid. Hatta vasiyetinde mezarımı dedem Yavuz Sultan Selim'in baş ucuna yapın demiştir. Zaten Abdülmecid'in mezarı Yavuz Sultan Selim'in baş ucundadır. Ve şimdi çok fetih yapan Yavuz hemen toprakları büyüttü. Ama sonra sırtında kocaman bir çıban çıktı. O çıban için ne yapıldıysa fayda etmedi ve Yavuz Sultan Selim bin beş yüz yirmide vefat etti ve yerine Kanuni Sultan Süleyman geçti diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.